Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Videoma geçmezden önce emeğe saygılı kalarak bildirim tonunu açık tutmayı ve videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Her pazar akşamları TRT1 ekranlarında yayınlanacak olan yeni dizi Teşkilat dizinin başrol oyuncuları Serdar karakterini canlandıran Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Çağlar Ertuğrul kendi Instagram hesabında kamera arkası yeni görüntülerini paylaşım yaptı. Ben de bu görüntüleri kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.